Ergün Diler, bilek güreşi. Türkiye sıradan, küçük, iddiasız bir devlet değildir. En güçsüz zamanımızda olmadı bu. En iyi oyun kurucular bilir. Şu an içeride atılan adımların tamamına yakını eksik anlaşılmakta. En basitinden örnek verelim. Reform deniyor, olmaz cevabı veriliyor anında. Daha içeriğini bilmeden, adımı görmeden biçilip atılmak isteniyor. Bunun gibi pek çok şey daha var. Peki neden? Buna bakalım. Amerika Sovyetler Birliği dengesinde belli ülkelerin görev ve rolleri vardı. Türkiye'de komünizmle mücadele edecekti. Etti de. Tamamına yakını Müslüman olan ülkeye komünizm nasıl gelecekti soran yoktu. Şimdi Rusya yerine oyuncu Çin. Amerika büyütse de, önünü açsa da, hatta teknolojik casusluk Amerika eliyle olsa da Çin oyuncu. Net. Trump gitti, Biden geldi. Washington'da dil değişti. Biden ve ekibi sanayiden dış politikaya kadar her şeyin merkezine Çin'i koyacaklar. Demokrasiyi savunup otoriter rejimlerle ve yolsuzluklarla uğraşacaklar. Bu yeni savaşın da kodu. İpuçları zaten fazlasıyla var. Gören için beş G, yapay zeka, kuantum, sentetik biyoloji ve virüsler bu savaşın merkezinde olacak. Derin Amerika Çin'i şeytanlaştırmak için çok daha ucuz ve etkili bir yol deneyecek. Kültür savaşı başlatacak. Romanlar, hikayeler, filmler peş peşe gelecek. Mesela yakında bir Uygur filmi beyaz perdede olacak. Uygur Türkleri üzerinden başlattıkları hamleler virüs üzerinden de devam edecek. Mesela dokuz yıl önce Amerika'da yapılan araştırmalarda Amerikalılar Çin'e pozitif bakıyordu. Bugün aynı anketler Amerikalıların yüzde yetmiş üçünün Çin'den hoşlanmadığını ortaya koymakta. Yani evde maya tutmuş durumda. Mücadelenin her türlüsü için içerisi hazır. Jinping rejiminin yumuşaması için her adım atılacak. İnternet üzerinden hiç bilinmeyen bir hamle gelecek. Ayrıca Biden'la birlikte askeri kırmızı çizgi ilan edilecek. Önceki günde Çin'le Japonya arasında gerilim yaşanan Senkaku adaları odak olacak. Tayvan'da hesabın içinde yer alacak. üç Kasım iki bin yirmi seçimlerinde Amerika başkanlığına seçilen Joe Biden'la on iki Kasım'da telefonda görüştüğü Japonya Başbakanı Yoshihide Suga'ya tartışmalı Senkaku adalarına yönelik sınırsız destek sözü verdi. Yani mücadelenin rengini ve yerini gösterdi.
Pandemi de bitmediği için, yeni virüsler sırada olduğu için, yeni sistem oturmadığı için Türkiye gibi ülkeler de kendi güçleriyle yolunu bulmak istemekte. İç siyasette bu çizgide gitmekte. Ankara Amerika'dan bunca yıldır yediği gollerden sonra dünya yeniden kurulur, Türkiye orada yerini alır diyor. Bu Amerika A B'ye uzak durma, doğuya göz kırpmadır. Akdeniz'de de, Libya'da da, Suriye'de de, Kafkasya'da da bunu gördük. Şu an Batı'yla bilek güreşi yapan tek isim Başkan Erdoğan. Kavga değil, bilek güreşi. C H P, İYİ Parti, Saadet, Gelecek, Deva, H D P ise bu eksenin tam karşısındadır. Türkiye'yi bilek güreşi yapan bir ülke değil, Batı'yla birlikte hareket eden ülke olarak görmek istemekteler. İçerideki kavganın, mücadelenin konuşulmayan tarafı bu. Yoksa AK Parti içinden çıkan ve yollarını ayıran isimlerin başka bir motivasyonu yok. Milliyetçi olmasına rağmen Bahçeli ile yan yana gelemeyen Meral Hanım'ın da. C H P lideri Kılıçdaroğlu ise bu oyunu en başta gören ve önce partisini sonra birlikte hareket ettiği ortaklarını değiştiren isim. Amaç Türkiye'nin rotasını belirlemek, bu gidişatı değiştirmek. Muhalefet asla ve kat'a söylemese de Biden çizgisinde yer tutacaktır. İktidarsa pazarlıklar sonucu belki buraya gelecektir. Aradaki fark bu. Amerika Çin'le uğraştığı için Türkiye'de yeni cephe açmamak, sorunu içeriden çözmek niyetindedir. Bunu bilen Ankara ise oyunu zorlaştırmakta ve ben de oyuncuyum, isteklerim var demektedir. İşte bu kavga Uygur Türklerini de, Senkaku adalarını da, mutasyonlu virüsleri de kapsamaktadır. Sadece içeriye bakmakla sahnenin tamamını asla göremezsiniz. iki bin yirmi birde Çin ve Rusya üzerinden bütün oyunları okuyacağız. Bakalım. Ergün Diler, Takvim. Ali Karahasanoğlu. Siz Ayşe Buğra'yı tanır mısınız dindar Boğaziçi'liler? Bir şehir efsanesidir gidiyor. Boğaziçi Üniversitesi diğerlerine benzemez. En zor dönemlerde bile Boğaziçi Üniversitesi'nde başörtü yasağı uygulanmamıştır. Elimde gazete küpürleri, bakıyorum. Bir başlık var. Türbanda üç ayrı uygulama. Altında da değişik üniversitelerde türbanla ilgili değişik uygulamalar sıralanmış. Yanlış anlamayın, yirmi sekiz Şubat sürecinin despot dönemi değil. AK Parti'nin tek başına iktidarının sekizinci yılında türbanın tümüyle yasak olan üniversiteler listesi var. Türbanın tümüyle serbest olduğu üniversitelerin listesi var. Güneydoğu'da birkaç tane. Bir de kampüste serbest sınıfta yasak olan üniversiteler başlığı var. Boğaziçi de bu başlık altında yer alıyor. Boğaziçi'nin özgürlüğü sınıfa kadar yani. Ve altını çizeyim, iki bin on yılındaki durum bu. bin dokuz yüz doksan sekizleri, doksan dokuz iki binleri ne siz sorun ne ben söyleyeyim.
Ama öyle güzel bir yalanla karşımıza çıkıyorlar ki dindar gençlerimiz bile Boğaziçi farklı diyor. Başka bir şey demiyor. Yorum yapmayalım. Türkiye üniversitelerinde başörtü yasağının sürdüğü iki bin sekizde AK Parti'nin M H P ile ittifak ederek anayasa değişikliği yaparak başörtüyü üniversitelerde serbest bırakma girişiminde bulunduğu dönemde, şimdilerde geylere, lezbiyenlere bile özgürlük isteyip ardından da bizim klasik tavrımız hep özgürlükten yana olmuştur diye algı oluşturan ve bizim dindar kızlarımızı, oğullarımızı kafa kola alan Boğaziçi Üniversitesi öğretim üyelerinin yaptığı açıklamayı size aktarayım. Tarih on dört Şubat iki bin sekiz Perşembe. Radikal başta olmak üzere birçok gazetede yayınlanan bir bildiri. Hani bugünlerde konuşuyoruz ya, Gezi isyanını organize etmekle suçlanan ve halen tutuklu yargılanan Osman Kavala'nın Boğaziçi Üniversitesi'nde öğretim üyesi olan eşi Ayşe Buğra var ya, Boğaziçi'ndeki öğrencileri provoke edenler listesinde yer aldıktan sonra Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da Osman Kavala denilen adeta Soros'un temsilcisi olan kişinin karısı da provokatörlerin içerisinde yer alan bir kadındır sözleriyle kendisine atıfta bulununca çok sarsıldım diyen Ayşe Buğra Hanım var ya, ben derslere bile gitmiyorum, nasıl provoke edebilirim ki derken bir yandan da bizim öğrencilerimiz görüldü değil mi? Nasıl insanlar oldukları, nasıl kendilerini ifade edebildikleri, hocalarının yönlendirmesiyle ortalığa dökülecek insanlar olmadığı herhalde görülüyor diyerek gencecik çocukları gazlayan Ayşe Buğra Hanım. Bakın başörtülü kızlar üzerinden kendi koltuklarını sağlamlaştırmaya çalışan Ayşe Buğra ve Boğaziçi'ndeki ekibi iki bin sekizde yayınladıkları bildiride ne demişler? Başı örtülü bir kişinin üniversite okuyabilmesi eğitim hakkının gereğidir. Ancak bunu uygulamada mümkün kılacak düzenlemenin yeri anayasa değildir. YÖK yasasında yapılacak başörtüsü tanımı da laiklik ve özgürlükle çelişecek, sorunu karmaşıklaştıracaktır. Nasıl? Başörtülü okuyabilmeli diyor. Ama bunun serbestiyetini anayasada yapmayın diyor. Ne kadar zekice değil mi? Sanki daha önce bu denenmemiş gibi. Turgut Özal da kanunla bunu yapmak istediğinde Anayasa Mahkemesi o kanunu iptal etmemiş gibi. Boğaziçi'nin uyanık laikçileri de Anayasa Mahkemesi'nin kararından haberleri yokmuş gibi. Başörtülüler de okuyabilmeli diyor. Ama hemen devamında anayasaya bunu yazmayın diyor. Ne zararı olur yazılırsa? Hiç. Ama yazılmadığında yirmi beş yıllık uygulamasında görüldü ki Anayasa Mahkemesi kararı var, başörtülü okuyamazsınız denilip öğrenciler kapıdan geri çevriliyor. Boğaziçi'li kendine özgürlükçü despotların sözleri bununla sınırlı olsa yine eyvallah. Bakın o bildiriye imza atanlar nasıl şirretler, nasıl çirkefler.
Aralarında Gün Kut, Kemal Kirişçi, Nermin Abadan, Fikret Adaman, Binnaz Toprak ve Ayşe Buğra gibi akademisyenlerin olduğu belirtilerek bildirinin cümleleri şöyle haberleştirilmiş. Boğaziçi'li yüz on dokuz öğretim üyesinin imza attığı bildiride hükümetin girişimlerinin kaygıyla izlendiği belirtilerek kaygımızın temelinde sorunun onu doğurmuş ve gelecekte daha da büyütecek olan uygulamalardan soyutlanmış biçimde türbana özgürlük sloganına indirgenmesi yatmaktadır denildi. Bu kadar mı? Değil. Devam ediyor Boğaziçi'li öğretim üyelerinin bildirisi. Sorunun çözümü bütünsel yaklaşımla yürütülmeli ve mutlaka aşağıdaki noktalar dikkate alınmalıdır. Türban serbestisinin zamanla üniversite öncesi eğitim kurumlarına yayılmasına asla izin verilmemeli, reşit olmayan kızların başlarının örtülmesine yönelik her türlü uygulama ve girişime karşı hukuki, idari ve toplumsal tüm önlemler alınmalı, reşit olmayan kızların başlarını örtmeleri için özel ortam oluşturan İmam Hatip okullarına kız öğrenci alınmasına son verilmeli, ihtiyacın çok üzerinde olan İmam Hatiplerde normal liseye dönüştürülmeli. İmam Hatip mezunu Boğaziçi aktivisti Şeyma kızım, devam edeyim mi? Kendisine Müslüman gençlik sıfatı yakıştıran İmam Hatip mezunu Boğaziçi'li evlatlarım, devam edeyim mi? Özgürlükçü sandığınız o laikçi despot canavarları size kendi bildirilerinden tanıtmaya devam edeyim mi? Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.